Konuyu hassas bir konu olduğunu çözmüş ve hani şunu da bitireyim. Bülent Arınç'ın bir ifadesi var, çok önemli o. İşte 99'da yaşadığımız olay. Yani millet neyse meclisi de odur. İşte ona karşı davrananlar, işte o gün bu sorunları çıkartanlar, millet onları tasfiye etti. Bugün hiçbiri burada yok. Ki o ifadenin devamında söylediği şey şu: burada olmaya devam edecekler. Yani biz bir buçuk sene sonra belki burada olmayacağız dedi. Burada olmaya devam edecekler. Özgürlükleri savunan ve millet iradesine saygı gösterenler olacak dedi. Yani aslında bir bakıma herkes mesajını verdi. Herkes kendi hedef kitlesine mesajlarını uygun çerçeve içerisinde verdi. Ama finalinde Türkiye için kazançlı bir gün oldu. İyi bir gün oldu. Yani burada bütün o gerginlik beklentileri, kavga gürültü beklentilerinin hepsi boşa çıkmış oldu. O açıdan meclis için tarihi bir gün oldu.
Şöyle bir yorum var meclis siyasi kulisinde. Özellikle MHP Cumhurbaşkanlığı krizinin aşılmasında önemli faktör olmuştu. Bu defa da bu sorunun aşılmasında uzlaşıcı bir tavır takınarak bu sorunun sorun olmadan çözülmesi yönünde bir rol üstlendiğe katılıyor musunuz?
Evet, MHP'nin bu konulardaki duruşu bellidir. Yani Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde olduğu, daha önce başörtüsüyle ilgili o meşhur 411 el kaosa kalktı tartışmalarının göbeğindeki hareketi hatırlayalım. Bütün durumlarda MHP bir sağduyu temsil eder. Yani zaman zaman Sayın Bahçeli grup konuşmalarında ya da benzeri toplantılarda çok sert ifadelerle iktidara yüklenir ama bunlar siyaset, siyasetin doğasında olan konular bunlar. Bakın bugün Meral Akşener de grubu son derece makul yönetti. Yani ki duruşu ve otoritesi itibariyle de oldukça takdir gördüğü yaptıkları itibariyle. Yani MHP'nin bu duruşu belli. Yani kritik konularda MHP hep bir sağduyu temsil eder. Ama onun dışında doğal olarak siyasi partiler siyaset yapıyor. Yani bugün BDP'nin mesela en tırnak içinde söyleyeyim haşarı vekillerinden bir tanesi geldi, başörtülü milletvekillerini tebrik etti. Özdal Uçar. Normal şartlarda ağzından çıkan kavga sebebi olur. Her olduğu ortamda kavga çıkartır ama bugün geldi. Millet, yanlış görmediysem oydu. Bu ara meclisin ışıklarını da sakinleşme amaçlı olarak kısmışlar. Mecliste herkes aynı şeyi sordu. Biz mi göremiyoruz? Ne oldu? Niye karanlık burası diye.
Biraz daha loş.
Evet, biraz loş bir havaydı ama o da herhalde etkili oldu. Bugün millet son derece sakindi yani.
Efendim çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada Sayın Hakan Şükür de yayınımıza katılıyor.
Ben yerimi Hakan Şükür'e devredeyim. Ben yerimi Hakan Şükür'e devredip yazım için müsaade isteyeyim.
Tamam, çok teşekkürler yanınıza katıldınız.
İyi yayınlar, kolay gelsin.
Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş geldiniz. İyisiniz inşallah.
Hemen sıcağı sıcağına sizi alalım. Nasıldı atmosfer? Özellikle genel kurul sıralarında bu tarihi anlara tanıklık eden bir milletvekili olarak sizin düşüncelerinizi alalım.
Vallahi husumetle değil, öyle sulhiyetle çözülen, hakikaten herkesin fikrini çok rahat, çok medeni bir şekilde söylediği bir ortam yaşandı. Tabii geçmişte yaşananlarla bugün arasında bir mukayese yapmak gerekirse aslında bir normalleşme diyebiliriz. Yani Türkiye çok daha farklı yerlere gidecek inşallah. Bu ve bunun gibi önümüzde çok ufak anlamda gözüken ama maalesef gelenek diye tabir edilen, ki bence öyle değil. Bu bir yaşam biçimi. İnsanların bugüne kadar bu duygunun dışında düşünmesi açıkçası üzücüydü. Bugün çok sakin bir ortamda Tabii ki eleştiriler oldu. Kendince bugüne kadar çizmiş olduğu tabloyu birden insanlar değiştiremez. Bu kolay bir şey değil. Ama bundan sonraki süreç için bence umut verici oldu.
Özellikle kadın hatiplerin genel kuruldaki konuşmalarını nasıl buldunuz? Çünkü daha çok olay aslına bakarsanız başörtüsü sorunundan çıktı. Mecliste ve toplumda kadınların hakları üzerine bir konuşmaya doğru meyillendi. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi burada yaşanabilecek herhangi bir olay veya bir gündem tabii bütün medyanın da ilgisini daha fazla çektiği için geçmişe dair, bundan sonra geleceğe dair herkes fikrini söyleme şansı da buluyor. Çünkü gündemin içerisinde söyleyeceğiniz sözlerin değer bulması için bu tip ortamlara da ihtiyaç var. Ben konuşmaları çok mantıklı, çok hoş buldum. Yani bunu da söylemekte fayda var. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Zaten bütün eğilim içeride bu şekilde oldu. Sayın Başbakan Yardımcımız Bülent Arınç da çok güzel bir konuşma yaptı. Bütün bunlar penceresinden baktığımızda bir şey daha ifade etmekte fayda var. Pantolonla ilgili, yani pantolon giyilip giyilmemesiyle ilgili bazı sorunlar var. Ben çok iyi hatırlıyorum. Belki bu meclis hafızası buradaki birçok çok değerli şahsiyet kadar iyi olmayan biriyim ama şunu hatırlıyorum. O gün meclisteydim. Pantolon giyilmesiyle, evet, yok, Emine Ülker hanımefendinin söylemiş olduğu bir şey vardı.
Şafak Sayar geldiği gün mü?
Yani pantolona burada yer açarsak başörtü için bir yer açarız. Açmış oluruz, onun yolunu açmış oluruz demişti. Bugün kendisini burada göremedim. Aslında böylesine hakikaten husumet değil, o sulhetle çözülen bir ortamda olmasını onun da çok isterdim. Ve netice itibariyle başörtülü milletvekillerimizin ben haccını tabii Allah kabul etsin, mebrur olsun inşallah. Onlar da geldiler ve temsilcileri olarak halkımızın biliyorsunuz çok büyük bir kesimi bayan hanımefendilerimizin çok büyük kesimi böyle. Onlar da bir temsilcisi oldu. Açıkçası değişen bir şey olmadı. Yani ben çok normal bir süreç gördüm içeride. O açıdan da çok mutluyum. Hakikaten çok da umutluyum.
Şimdi Sayın Hakan Şükür 2 yıldır Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şu gözlemime katılır mı bilmiyorum.
Evet.
Zannediyorum ilk defa bu kadar sakin, bu kadar parti gruplarının birbirine sataşmadığı, bu kadar hatiplerin, değil mi?
Ben, evet. Beklentilerin aksine, evet.
Hatiplerin bu kadar konuşmalarını rahatlıkla bitirebildiği bir oturum yaşadık.
Aslında çok iyi bir ölçü oldu bu bize. Bundan sonraki süreç için. Yani bu hakikaten çok büyük bir sorun olarak gözüküyordu belki bazı çevreler tarafından ama bu şekilde çözülmesi umarım bizim yelkenimize bir rüzgar olur. Ülke, Türkiye'miz çok güzel günlere doğru gidecek inşallah. Bu tip ufak tefek bize göre öyleydi ama çok büyük sorun haline getirilen sorunlar inşallah peyderpey çözülecek. Birçok demokratik hak tanınacak. Tabii bununla ilgili en son demokratikleşme paketinde çok güzel faaliyetler icra edildi. Onlar gün be gün uygulanıyor. Bundan sonra inşallah daha nice paketler gelecek. Bütün vatandaşlarımıza kucak açan, geçmişiyle barışan ve geleceğe emin adımlarla giden bir ülke bizi bekliyor diye düşünüyorum ben.
Şimdi şunu görmek lazım. Eğer bugün mecliste yaşananları bir cümleyle Özetleyin derseniz şunu söyleyebilirim. Türkiye'nin en sert, en çözülemez gibi gözüken, en karmaşık gibi gözüken bir siyasi meselesi bütün siyasi partilerin, yani 2 değil, 3 değil, 4 siyasi partinin ortak uzlaşmasıyla bence çok görkemli bir biçimde çözülmüş oldu.
Evet. Kesinlikle çok doğru. Tabii bu süreci hazırlayan, bundan önceki demokratikleşme paketi bunun en son halkası diyebiliriz. Bir siyasi irade var. Açıkçası bu sakinliği de biraz buna borçluyuz. Yani yavaş yavaş hakların veriliyor olması vatandaşlarımızın geleceğe umutla bakmasına vesile oluyor. Bütün partiler de buna yavaş yavaş alışacak. İnşallah bu iradeyi gösteren çok değerli çalışma arkadaşlarıma, yani beraber çalıştığım milletvekillerine, başta Sayın Başbakanımız olmak üzere çok teşekkür ediyorum ben bireysel olarak.
Şimdi tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi, Sayın Hakan Şükür'ün de ifade ettiği gibi şimdi bu demokratikleşme paketi meclise gelecek.
Evet.
Yönetmeliklerle olması gerekenler oldu, idari düzenlemelerle, ama mesela diyelim ki özel okullarda Kürtçe eğitim meselesi başta olmak üzere bütün bu düzenlemelerin meclise geleceği bir ortamda hakikaten böyle bir tablonun ortaya çıkmış olması, şimdi bu arada hükümet adına konuşan Sayın Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın ifadesi. Bu bir zafer değildir. Bu da çok önemli.
Kesinlikle.
Yani altı çizilmesi gereken.
Kesinlikle.
Yani Adalet ve Kalkınma Partisi bugün meclise 4 milletvekili getirmekle, 4 başörtüsü milletvekili getirmekle bir zafer kazanmadı. Bunu AK Parti adına en önemli bir ismin, hükümet adına orada olan Sayın Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın ifade etmesi çok önemliydi. Çünkü neden? CHP'den tek bir itiraz gelmedi, MHP'den itiraz gelmedi, AK Parti'den hele hele Muharrem İnce gibi bir siyasi figürün, bir siyasi kişiliğin başörtülüler de bizim bacımızdır, başörtüsüzler de bizim bacımızdır gibi bir ifadeyi meclis kürsüsünde konuşmuş olması. Bütün televizyonlar canlı yayındaydı. Siz o sırada meclis genel kurulundaydınız ama biz arada bir dışarı çıkıp televizyonların durumunu da gözlemliyorduk.
Evet. Vallahi ben çok hoşuma giden bir tablo olduğu için tabii
Önemli buldunuz mu siz yani?
Çok da alkışlardı herhalde.
ki. Çünkü ben çok gergin anlar yaşadım bu mecliste. Yani olmaması gereken, hiç yakıştıramadığımız olaylar yaşandı. Tabii onları geçmişte bırakmak gerektiğini, aslında bugünün bir milat olduğunu çok iyi anlatan bir süreç yaşadık içeride. Ben iki söze çok değerli Başbakan Yardımcımız Bülent Arınç Beyefendi'nin söylediği söz ve Nurettin Canikli Beyefendi'nin söylediği söze çok takıldım ve çok anlamlı buldum. Tabii eleştiriler de vardı dedim. Çok fazla ortamı germeden o kadar güzel ifade ettiler ki başı örtülüyle başı örtülü olmayan hanımefendinin bu şekilde sorgulanıp böyle bir hale getirilmesi de ahlaksızlıktır dedi. Yani toplumun her kesiminden insanı temsil eden bir mecliste aslında bu tip şeylerin bu anlamda konuşulması gerekti. Nurettin Bey'in de söylediği bir şey de vardı. Hani bunu bir istismar aracı olarak gören bir parti olduğumuz söylendi. Ona cevaben şöyle bir şey söylendi. Biz bugüne kadar bunun yapılmasını engelleyelim o zaman. Yani istismar edilmesini eğer öyle düşünüyorsanız buraya çok farklı şeyler geldi. Bunu ortadan kaldıralım. İnsanlarımız artık daha özgür, daha medeni şekilde yaşasınlar ve mecliste de onların da bir iradesi olsun, onları temsil etsinler diye.
Çok doğru, evet.
Açıkçası ben çok umutlandım. Bugün hakikaten tarihi bir gün yaşadık.
Bir vesileyle.
Kesinlikle tarihi bir gün olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Türkiye'nin en büyük meselelerinden biri gözüken bir mesele belki de ebediyen çözülmüş oldu.
Evet.
Yani bundan sonra herhalde Türkiye'nin siyaset sahnesinde bir daha bir başörtüsü meselesi tekrarlanmaz.
Şimdi ben kendimden bir örnekle ben ifade edeyim. Ben yaklaşık 14 senelik evliyim. Tabii benim eşim geçtiğimiz sene hacda kapandı.
Evet, yeni kapandı.
Tabii ben eşime 14 sene boyunca bir Allah'ın günü benim inancım doğrultusunda bunu çok isterdim. Ama bir Allah'ın günü böyle bir şey söylemedim. Sadece yaşadım. Yani toplumun içerisinde örnek olmaya çalışan, dürüst, ahlaklı bir şekilde yaşamaya çalıştım. İyi bir aile babası olmaya çalıştım. Eşim böyle bir karar aldığında hakikaten duygulandım. Yani iyi düşündüm mü diye belki ona hiç yapılmaması gereken şeyleri daha farklı bir şekilde yaptım. Türkiye böyle bir Türkiye'ydi çünkü. Acaba rahat hareket edebilecek misin? Benim durumumu etkiler mi? Gibi duygular içerisinde böyle imani, böyle inancını temsil eden bir şey yapmasında bile çok farklı şeyler düşündük. Aslında bugün o anlamı ben bir farklı duygulandım. O hanımefendi arkadaşlarımızı oraya girerken görmek, işte o kesimin de olsa temsilcilerin burada olması, aynı zamanda diğer milletvekillerimizin, yani muhalefet partisi bayan milletvekillerimizin söylediği şeyler beni etkiledi. Yani kadına bakış açımızı biraz farklılaştırmalıyız.
Ben tabii
Yani onu çünkü o keşmekeşin içerisinde çok fazla göremiyoruz. Onu da hatırlattılar, o anlamda ben önemli buluyorum.
eşiniz hanımefendinin durumunu benim de aklımdaydı ama sizin dile getirmeniz iyi oldu. Çünkü şöyle bir şey gördüm geçenlerde bir televizyonda. Sayın Mehmet Barlas diyor ki ben eğer diyor sayın kadın milletvekillerinin yerinde olsaydım diyor bugüne kadar örtünmediğim gibi bundan sonra da örtünmezdim. Fakat Sayın Mehmet Barlas'ın belki bilmediği, belki de yani bilmemesi, onun düzeyinde bir gazetecinin bilmemesi biraz zor ama belki de göz ardı ettiği şöyle bir şey var. Bizim toplumumuzda hac görevine gittiği zaman insanlar, erkek veya kadın, hakikaten döndükleri zaman hayata yeni bir başlangıç yaparlar.
Şimdi onu anlamak lazım tabii. Şimdi o başka bir şey, başka bir bulut.
Mesela diyelim,
Yani onu düşündüğünüzde yani oraya gidip dönmenin karşılığında neler beklediğini o anda hissediyorsunuz. Yani onu oraya giden ve dönen arasında bir şey.
yani çünkü mesela hacdan dönen bir erkek artık toplumda hacı ifadesine maruz kalıyor. Kendisini hacı diye ifade ediyor.
Evet.
Kadın hacı anne ifadesine muhatap oluyor. Dolayısıyla hakikaten yeni bir başlangıç oldu. O yüzden bir de belki de şöyle bir hayırlı sonucu daha oldu. Bilmiyorum Hakan Bey de katılır mı? Şimdi eğer seçimden sonraya kalsaydı bu başörtü meselesi, tıpkı Merve Kavakçı olayında olduğu gibi yeni gelen başörtülü milletvekillerinin de yeniden bir yemin meselesi yaşanabilirdi. Çünkü yemin için sizin meclis kürsüsüne gelmeniz lazım. Orada yemin etmeniz lazım. Yasama faaliyetine katılımınız için de
Dönem itibariyle de iyi bir dönem oldu diyorsunuz yani.
tabii yani çünkü yasama faaliyetine katılımınız için sizin yemin etmeniz lazım. Orada yeniden bir sertlik olabilir ama burada mesela böyle bir şey yaşanmadı. Kadın milletvekilleri başörtüleriyle geldiler, sıralara oturdular.
Bence bu açıdan da çok şey oldu diye düşünüyorum.
Ben de aynı fikirdeyim.
Kolay bir çözüm ve şey oldu.
Aynı fikirdeyim. İlerleyen dönemlerde o kürsüyü tabii bu hanımefendi arkadaşlarımız da kullanacaklar. Hem kendi bölgeleriyle hem Türkiye'nin genel sorunları ile ilgili mutlaka ki ifadede bulunacaklar.
Tabii ki mutlaka.
Tekrar hayırlı olsun. Aslında normal bir şeyi bu derece anlatabiliyor olmak, bu kadar farklı bir havaya sokmak bile düşündürücü. Ama kürsüde konuşulanlardan biraz dem vurursak, herkes bir hak istedi. Herkes kendinle ilgili bir hakka bir yelken açtı tekrar bunu vesile kılarak. Tabii Türkiye'de geçmiş dönemde bunların konuşulmasının bile suç olduğu ortamlar unutulmasın. Aslında hükümetimiz, AK Parti bununla ilgili attığı her adımda vatandaşını düşünen, hakikaten gerek Kürt kardeşlerimizin gerek Alevi vatandaşlarımızla ilgili belki bir sonraki pakete, belki bundan sonraki süreçte yani bu çatı altında, bu bayrak altında daha özgür, daha farklı bir şekilde yaşama yolları açılıyor. Umarım bu mecliste bulunan biri olarak ben daha nice güzel duygulu ana şahitlik ederim.
Mesela diyelim ki bugün yaşanan bu hakikaten görkemli dediğim dört partinin uzlaşması Kürt meselesinde ve terör meselesinde neden olmasın, değil mi Hakan Bey?
Her türlü olabilir. Mesela ben Faruk Bey'in, Faruk Çelik Bey'in Cemevi Cami projesinde beraber o gün yaptığı konuşmada çok güzel bir şey ifade etti. Yani her şeyi devletten beklemek, devletten çözüm aramak yerine kendi aramızda böyle bir birliktelik, bir kardeşlik köprüleri kurarak bunu yapabiliriz. Yani sivil toplumların, belki çok farklı iş adamlarının beraber yaptığı devlete destek amaçlı ama dışarıdan. Çünkü devlet millet el ele diyoruz. Hep bu söylemde kalmasın. Milletin de devletten bekleme alışkanlığını biraz olsun frenlemek lazım. Devletin üzerine çok fazla yük binmemesi lazım. Meclise tabii ki yük binecek. Bizim görevimiz bu. İnşallah bugünler de gelecek. Hem buna dua ediyoruz hem bunun için çalışıyoruz.
Efendim bir yorum var. Özellikle mesela Salı günü 90. yılını kutladık Cumhuriyetimizin. O gün tarihi bir proje açıldı Marmaray gibi.
Evet.
150 yıllık. Dün evet
Sayın Hakan Şükür aynı zamanda İstanbul Milletvekili olduğu için tabii vardınız değil mi o gün törende?
Tabii tabii tören.
bir İzmir İktisat Kongresi düzenlendi. Cumhuriyet tarihinden beri 5. defa yapıldı. Bugün böyle tarihi bir olay yaşandı ve şöyle bir yorum yapılıyor. Cumhur'un kutlamaları devam ediyor diye. Yani sadece bir güne sığdırılmadı.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, görüşlerinizi aktardığınız
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tekrar hayırlı
Teşekkürler.
için.
olsun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Evet, Sayın Faruk Mercan.
Şimdi biraz sonra yayınımıza Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Ahmet Aydın da katılacak. Şimdi şu ana kadarki durumu tekrar özetleyecek olursak hakikaten Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında belki de bir siyasi model ortaya çıktı. Dört parti, benim bildiğim kadarıyla sen de çok deneyimli bir gazetecisin, meclise gelip gidiyorsun. Şu ana kadar gerek bu yasama döneminde gerek bir önceki yasama döneminde ben dört partinin bir konuda uzlaştığına ilk kez bugün şahit oldum.
İç tartışmalarında bile yaşanmadı böyle bir şey.
Bilmiyorum senin bildiğin bir konu var mı bilmiyorum.
Yok, hayır olmadı, hiç olmadı.
Ya demek ki hele hele bir de başörtüsü gibi gerçekten bugüne kadar çok ciddi tartışmalara, çok ciddi münakaşalara konu olmuş, neredeyse kronikleşmiş, çözümü çok zor gibi gözüken bir mesele bugün çözüldü. Ben hükümet kanadına baktığım zaman burada tabii Adem Yavuz Arslan önemli bir şey söyledi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin başından itibaren müsbet tavrı. Ben Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'yi tekrar gönülden kutlamak isterim. Bakın, eğer Sayın Bahçeli'nin o tavrı olmasaydı 2007'de Türkiye Cumhurbaşkanı'nı da seçemez noktaya gelmişti. Sayın Bahçeli dedi ki hayır, pekala eşi başörtülü bir insan da Çankaya Köşkü'ne çıkabilir. Hatırlarsanız MHP eğer girmeseydi Sayın Gül'ün seçildiği, Cumhurbaşkanı seçildiği oturuma eğer Sayın MHP kadroları girmeseydi o olamazdı.
Kriz devam edecekti.
Keza 411 oyla türbanın serbest bırakılması ile ilgili meclisteki oylamada MHP tam kadro vardı. Yine 29 Ekim resepsiyonunda köşkte Sayın Devlet Bahçeli bence önemli bir söz söyledi. Dedi ki bugün artık başörtüsüne itiraz etmek ilkelliktir. Meclise bir başörtülü milletvekilinin gelmesine itiraz etmek ilkelliktir. O açıdan Milliyetçi Hareket Partisi'nin duruşu çok önemli. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelirsek, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu da ben kutlamak isterim ve onun bu karar, ortaya çıkan bu kararda katkısı olan CHP'leri. Sayın Ahmet Aydın'ı da hemen yayınımıza alalım.
Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Cümlemi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Cümlemi tamamlayıp hemen sözü size vereceğim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bugün ortaya çıkan bu tablo, yani Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun şunu kabul etmek lazım. Üniversitelerde türban konusunu mesele yapmadı CHP. Kamu kurumlarında türban serbest hale geldi. CHP buna da mesele yapmadı. Ve son olarak bugün çok dikkatle gözlemledim. Ben CHP grubunu çok dikkatle gözlemledim. Deniz Baykal geldi, en arkaya oturdu. En önde bugüne kadar bildiğimiz bütün meclis oturumlarında son derece hareketli bir şekilde AK Partili hatiplere laf atan CHP'lilerden hiçbiri hemen hemen bugün konuşmadı. Tekrar altını çizmem gerekirse bugünü ben şöyle özetliyorum. Türkiye'nin en sert, en kronik, en çözülemez gibi gözüken siyasi meselesi dört partinin siyaset tarihinde görülmemiş bir biçimde dört siyasi partinin ortak uzlaşmasıyla görkemli bir biçimde çözülmüş oldu. Darısı Kürt meselesinin başına diyorum Sayın Ahmet Aydın.
İnşallah, inşallah. Aslında meclis sorunların çözüm yeridir. Sorunları doğuran bir yer değil. Halkın talep ve beklentilerine uygun önündeki tüm engellerin, sorunların çözüldüğü bir mercidir. Aslında sadece bu konuda değil. Her konuda bahsettiğiniz gibi aslında bu mutabakatın sağlanması lazım. Tabii Milliyetçi Hareket Partisi ve Barış ve Demokrasi Partisi daha önce kanaatlerini ortaya koymuştu. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi tabii kendi içerisinde ciddi bir kendi içerisinde mutabakat sağlayamadığı için bizlerle de bir mutabakat aslında olmadı. Eleştirileri makul görmek lazım. Ha, katılmamakla birlikte makul görmek lazım. O eleştiriler haklı eleştiriler değildi. Çünkü siz başörtüsü meselesini kalkıp da inanç özgürlüğüne aykırı, demokrasiye aykırı bir şekilde farklı farklı sahiplerle yorumlayamazsınız. O tür yorumları, o tür söylemleri olmuş olsa da ama bugün meclis gerçekten olgun bir şekilde bu sorunu çözmüş oldu. Bu sorunu çözdü diyoruz ama bu sorun aslında daha belki evvelden çözülmesi gereken bir sorundu. Zira Ne anayasamızda, ne iç tüzüğümüzde, ne başka başka yasalarda malum yasaklayıcı bir hükmün olmadığı bir konu bu. Ama maalesef zihinlerde bir yasaklama vardı. Adeta azınlığın çoğunluğa tahkimi vardı. Biz başı kapalı kadınlarımıza iyi bir eş olabilirsiniz diyoruz. İyi bir mutfağında aşçı olabilirsiniz. İyi bir anne olabilirsiniz. İşte ama bunun dışında mecliste temsil edilemezsiniz. Günü geldiğinde işte seçimlere gittiğimizde oy istiyoruz. Yeri geldiğinde bazı siyasi partiler ana muhalefet işte çarşaf açılımı diye rozetler takıyor. Ama gelinen noktada hakikaten bazı eleştirileri de hazmetmek çok kolay değil. Ha eleştiriyi eleştiriyi karşılarız, saygıyla karşılarız ama bunları bunu kabul etmemiz manasına gelmemesi lazım. Ama her şeye rağmen eylemli bir şeyin olmaması, bir olgunlukla bu işin sonuçlanması önemliydi. Kaldı ki Türkiye'nin gerçek fotoğrafı budur. Hakikaten bu ülkede yaşayan herkesin burada temsil hakkı vardır. Normalleşen Türkiye'ye yakışan budur. Bu tablo gerçekten Türkiye'nin bence gerçek fotoğrafı, gerçek görüntüsüdür. Bu açıdan da bakıldığında başta hanım kardeşlerimiz için olmak üzere tüm milletimiz için hayırlı olsun diyorum. Bugüne gelinene kadar gerçekten çok ciddi adımlar atıldı. Bakın ta 2007'de çok değil bundan
Sizden evvel konuştuk. Sayın Cumhurbaşkanı'nın eşi başörtülü olduğu için Çankaya'ya çıkamaz denilmişti.
evet, çok çok ciddi eleştiriler vardı.
Evet.
Bırakın başörtülü birinin bir yere gelmesi, eşi bile başörtülü olunca sorun oluyordu. Bundan dolayı 2007'de AK Parti'ye karşı açılan kapanma davasına bakın.
Tabii.
2007 çok eski değil yani.
Kapatma davasının gerekçelerinden biri.
2007'de bunun için en önemli gerekçesi buydu. Yani 411 el kaosa kalktı dediler. Niçin? İşte üniversitelerdeki başörtüsü sorunu çözelim diye bir yasal düzenlemeye giriştiğimiz için partimizi kapatmaya çalıştılar. Yani bunlar kolay olmuyor. İşte e-bildiriler, şunlar, engellenmeler. Daha 2 hafta önce kılık kıyafet yönetmeliğini, kamuda kılık kıyafet yönetmeliğini kaldırdık. Yani bütün bunlar tabii demokrasi bir süreçtir, tekamül ediyor. Kolay olmuyor bu işler. Demokratikleşme, normalleşme. Çünkü bazılarının zihinlerinde öyle bir tabular oluşmuş ki, öyle bir yasaklar oluşmuş ki bu yasakları ortadan kaldırmak biraz da zaman alıyor. Ama her şeye rağmen bugün gelinen noktada Türkiye açısından gerçekten son derece önemlidir. Ben olağan bir gün olarak karşılıyorum. Önemli olması apayrı ama bunu çok tarihi bir günmüş olarak da değerlendirmemek lazım. Olması gereken bir gündü.
Efendim bu konuda bir olumlu eleştiri vardı aslına bakarsanız. Milletvekillerinin bir siyasi şov olarak kullanılmaması, sıradan bir genel kurulu oturumuna gidiliyormuş gibi bir havanın yaratılması konusu. Sizin bu konuda başörtüsü takan
Bu arada Sabah Gazetesi Ankara temsilcisi Sayın Okan Müderrisoğlu da yayınımıza katılıyor.
milletvekilleri arkadaşlarınıza bir telkininiz oldu mu?
Bu her bir telkin olmadı. Hanım kardeşlerimiz, milletvekillerimiz Kendi iradeleriyle zaten böyle bir karara varmışlar. Böyle bir kararları açıkladıktan sonra nasıl ki bir insana zorla başını kapat demiyorsak, başını kapatan, başını örten bir insana da zorla aç diyemeyiz dememiz de söz konusu olmaz. Biz normal karşıladık, doğru dedik. Allah hayırlı etsin bu kararından dolayı. Ha olağan bir şey gibi yoluna devam et. Yani onun için çok olağanüstülük atfetmemek lazım aslında. Türkiye'nin gerçek fotoğrafı ama gecikmiş bir şey bu.
Siz geçen dönemde meclisteydiniz değil mi?
Evet.
Şimdi geçen dönemden bu döneme baktığımız zaman Sayın Okan Müderrisoğlu da yıllardır Ankara siyasetini izleyen bir, 99'da da buradaydınız Merve
Ben 99'da da buradaydım.
3 dönemi doldurdum.
Kavakçı. Şimdi ilk Okan Bey şöyle gibi bir izlenime sahibim.
İzleyici olarak.
İlk kez galiba dört parti, geçen dönemde Sayın Ahmet Aydın meclisteydi. İlk kez dört parti bir konuda uzlaştı. Yanılıyor muyum?
Yani bir ortak payda tesis etti diyelim. Çünkü tabii ki olur.
Biraz şöyle yanına dönersek, evet.
Şöyle bir ortak payda tesis etti. Bir, yani demokrasi sana bana ona göre tanımlanan bir kavram değil. Hak ve özgürlüklerin en geniş şekilde tanımlandığı bir alan ve bu alanı aslında bugün gördük ki siyasete kadın eli değdiğinde çok daha da genişletmek mümkün. Hani bu dört partinin söylem birliğini kadınların bugün daha fazla sahne almasına bağlıyorum ben.
İşte Ahmet Bey bu sefer üzülür. Bizim erkek milletvekili olarak hiç katkımız olmadı mı?
Vallahi bir şey söyleyeyim. Ben bundan sonra siyaset yapma biçiminde hem sayısal olarak hem de bugünkü nitelik değişimi olmazsa hangi parti olursa olsun, hangi siyaset hareketi olursa olsun tabanda zayıflayacağını düşünüyorum. Çünkü bugün burada yeni bir işaret fişeğini gördük. Farklı siyasi partilerden bizi cinsiyetimizle değil, bizle birlikte siyaset yapacak şekilde tanımlayın diyen kadın milletvekillerini gördüm ki ben bütün bunları bugünün belki de en önemli kazanımı olarak görüyorum ve çok önemsiyorum. Açıkçası erkek milletvekillerinin ve erkek egemen yönetim biçimlerinin bundan sonra bolca sorgulanacağı yeni bir dönemin bugün tanığı olduk. Nereden nereye yani?
Peki Sayın Ahmet Aydın'a belki şunu şey yapmamız lazım. Bu bir model olabilir mi? Yani bundan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mesela diyelim ki Kürt meselesinde, terör meselesinde, başka konularda demokratikleşme paketi geliyor. Niçin bir daha mesela yine aynı şekilde dört partinin uzlaşmasıyla Türkiye bazı temel meselelerini çözemesin?
Aslında doğru söylüyorsunuz. Biz bunu çok denedik. Bakın çözüm sürecinde hatırlarsanız Sayın Kılıçdaroğlu heyetiyle Sayın Başbakanımızı ziyaret etti. Samimiyseniz gelin birlikte çözelim dedik. Çözüm sürecinde bunu yaptık. Yeni anayasa yapımında biz çoğunluğa sahip olmamıza rağmen, ezici bir çoğunluğa sayısal anlamda diyorum sahip olmamıza rağmen yeni anayasa yapım sürecinde bir uzlaşma komisyonu kurulsun, eşit üye verelim dedik. Bunu gene denedik. Hatta ve hatta geçtiğimiz hafta bir teklif götürdük. Ya dedik ya 60 maddede uzlaşmış 4 siyasi parti. Gelin madem bunu çıkaralım. Yani bu konuda biz hazırız. Olması gereken bu aslında. Yani eğer biz millet adına siyaset yapıyorsak, milletin beklentilerine, taleplerine uygun bir şekilde burada Milletin sorunları çözümü noktasında ortak hareket etmemiz gerekir mi? Gerekir. Ben de buna katılıyorum. Tabii ki eleştiriye de açık olacağız biz iktidar. Ama muhalefetin de salt eleştiri, salt hakaret yerine eleştirisini yapsın ama yerine alternatifini koysun. Önerisini geliştirsin, projesini geliştirsin. Ve bu mecliste bu millet adına hep birlikte milli meselelerde, toplumun tamamını ilgilendiren çok önemli meselelerde, dış politika gibi çok Türkiye'nin tamamını ilgilendiren meselelerde muhakkak ki bence de ortak tavır sergilememiz lazım. Bu terör sorunu, terör sadece AK Parti'nin sorunu değil. Bütün milletin sorunu. Dış politika Suriye sadece AK Parti'nin sorunu değil. Bütün milletin, bütün Türkiye'nin sorunu. Böylesine önemli meselelerde mutlak surette ortak hareket edilmesini bizler de arzularız. Yeter ki samimi olalım, samimi iradeyi ortaya koyalım. AK Parti olarak biz buna hazırız. Ve buna ilişkin olarak daha önceki süreçlerde önerilerimizi, tekliflerimizi hep ortaya koyduk. Bugün de aynı şekilde tekliflerimizi ortaya koyuyoruz. Bundan sonraki süreçte de inşallah bu olgunlaşma, meclisin bu olgunlaşması bundan sonraki süreçte de çok önemli meselelerde gene azami mutabakatla çözülür diye ümit etmek istiyorum. Ümit ediyorum.
Peki Ahmet Bey, çok teşekkür ederiz.
İyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sayın Okan Müderrisoğlu'nu hemen şöyle yanıma alalım
İyi yayınlar efendim.
Çok teşekkür ederim.
şöyle. Şimdi Okan Bey, belki benim mikrofonumu bu arada şöyle yapalım.
Evet. Tamam. Öyle evet. Bugün